Bahsederiz. Sağlıklı bir kent, iyi bir kent olsun isteriz ama şu bir gerçek ki sağlıklı bir kent olması için öncelikle sağlıklı kentliler olması gerekiyor. Sağlıklı ve mutlu kentler olmadan biz sağlıklı bir kentten, mutlu bir kentten bahsedemeyiz. 3 senedir yaptığımız iş zor bir iş. Spor dendiğinde bildiğiniz gibi yani sokakta herhangi birisine çevirdiğinizde size saatlerce durmadan konuşabileceği bir iki konudan bir tanesi, belki de birinci konusu spordur. Herkesin bu kadar iyi bildiği, bu kadar çok konuştuğu bir işin ortasında durmak ve o işle ilgili çalışmak da oldukça zor. Biz de o yüzden kendimize 3,5 yıldır hangi yöne gidiyoruz, başarı kriterlerimiz nedir? Bu konuları hem sormak hem de kendimizi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bu hizmetlerin nereden nereye geldiğini görebilmek için bir anket yapıyoruz. İstanbul'un 39 ilçesinde yapıyoruz çünkü İstanbul içinde yaşadığımız için bazen çok farkında değiliz ama İstanbul dediğimiz yer esasında çoğu ülkeden büyük. 167 tane ülkeden büyük bir şehirde yaşıyoruz. Hollanda'nın nüfusundan daha büyük bir şehirde yaşıyoruz. O yüzden sadece İstanbul'u konuşmak bazen yetmiyor bu tür halka değen işlerle ilgili çalışırken ve konuşurken. O yüzden bu araştırmayı 39 ilçede yapıyoruz ve 5000 kişiye soruyoruz. Son olarak sorduğumuz şey şu: 18 yaş üstünde diyoruz ki son bir haftada kaç kere düzenli egzersiz yapıyorsunuz? %13'tü bu 2020 yılında. 2020 yılında İstanbul'un %13'ü evet ben haftada en az bir kere düzenli egzersiz yapıyorum diyordu. Bu düzenli egzersiz yürüme de olabilir, futbol da olabilir, folklor da olabilir, ağır antrenman gerektiren bir spor da olabilir. Fiziksel aktivite oranı en fazla olan ilçeler. En düşük olan ilçelerde Başakşehir, Esenyurt ve Çatalca. Yine bunun sebepleri hakkında da hani konuşulabilir ama böyle birkaç şeyi bir araya koyduğumuzda tabii ki de sosyoekonomik durum fiziksel olarak aktif olma oranı çok fazla etkiliyor. Kıyıya sahili olması etkiliyor, sahile erişim olması etkiliyor, yeşil oranının fazla olması etkiliyor. Ve tabii o ilçede tesis olması da bunları etkileyen faktörler arasında veri olmadığını da görüyoruz. Baktığımızda şu anda bizim 26 tane havuzumuz var, 56 tane fitness salonumuz var, 44 tenis kortu, 40 halı saha, 53 grup ders stüdyosu, bir su sporları merkezi, hafta sonunda Haliç Su Sporları yarışmasıyla, kürek yarışıyla açılan içinde bulunduğumuz tesis, 2 atletizm pistimiz, 19 jimnastik salonu, 12 stat, 2 buz pisti ve bir de sadece zihinsel engellerin kullanımı için ayrılmış bir tesisimiz bulunmakta.
Bu tesislerde 2022 yılına baktığımızda yılda 700 bine yakın kişinin 8,5-9 milyon kere kullandığı tesisler olduğunu görüyoruz. İBB spor okullarıdır. İstanbul'un spor okullarıdır. Veri seven birisiyim. Açıkçası bunu böyle ülke ülke araştırmadım ama muhtemelen İBB'nin spor okulları dünyadaki en büyük spor okullarından bir tanesidir. Her dönemi açtığımızda 26-27 bin kayıt alıyoruz. Bunun bir büyüğü belki Çin'de vardır ama onun dışında başka bir yerde bu kadar büyük bir spor okulu olduğunu düşünmüyorum. 2022'ye baktığımızda İstanbul'da yaşayan 120 bin çocuğun en az bir branş öğrendiği spor okulları olarak hizmet veriyoruz. Da gösteriyor. Hem tesislerin daha iyi işletilmesi hem bunun daha çok konuşulması sebebiyle birebir karşılaştırılabilir tesislerde kullanım %40 arttı. Yani 2019 yılında 100 kere kullanılan bir tesis şu anda 140 kere kullanılıyor. Bunun yanında da 12 adet yeni tesis de açıldı. Kaç tanesi sizce 65 yaş üstüdür? Bir tahminde bulunun yine. Çoğunluğu başka? %10, %1, %20, %5. 1000 kişi. Tesisleri kullanan 150-200 bin kişinin sadece 1000 tanesi 65 yaş üstü. Bu 500 civarındaydı. Şu anda bunları 1500'e doğru çektik. Onlara yönelik daha fazla iletişim yapmak için çalışıyoruz ama esasında her yaş grubunda faydalı. Ama 65 yaş üstü grubunda da hani bizlere gelenlerde kullandığı ilaçları azalttığını, tansiyon ilacını almayı bıraktığını, fizik tedavi ihtiyacının azaldığını da çok fazla duyuyoruz.
Hepinize merhabalar öncelikle. Ben 62 yaşında bir spor severim. Yıllardır da sporla ilgileniyorum. Yaklaşık 7 yıldır da Sefaköy Yüzme Havuzu Spor Salonu'ndayım. Oraya devam ettiğim süre içerisinde tabii ki öncelikle hocalarıma teşekkür etmek istiyorum. İBB'ye teşekkür etmek istiyorum. Çünkü onların dahilinde ben orada çok rahat bir spor yapıyorum.
Geldiniz. Benim buraya gelmeye vesile olan bir kulaç atmakla başladı hikayem. Pandemi öncesinde yüzme öğrenmeyi istiyordum. Kendime hedef koydum. İngilizcem biraz zayıftı. İngilizce öğrenmek ve ehliyetim olmasına rağmen çok araba kullanmıyordum. Yani bunu ne kadar iyi yapabilirim? İlk hedefim yüzme öğrenmek. Bu arada Kartal Hasan Doğan'da başladım hocam. Pandemiye kadar bir 8 ay kadar tahmini bir yüzme serüvenim oldu. Sonrasında pandemi arası. Pandemiden sonra tekrar salonlar açılınca kapalı olduğu için malum pandemide kapalıydı havuzlarda.
Açıldıktan Temmuz ayında 2021'de havuza başladım. Tekrar Eylül ayında kulvarda tanıştığım bir abimin biraz beni yönlendirmesiyle yüzme eğitimi serüvenim başladı.
Bir alkış göndermek istiyorum. Yani şehrin kılcal damarlarını hareketlendiren kişiler esasında eğitmenler, koçlar. Orada da onları da geliştirmeye çalışıyoruz ki hizmeti daha iyi bir kalitede verebilsinler.